Hepinize yeni bir vlogdan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ramazan ayındayız. Ee, tuttuğunuz oruçlar, kıldığınız namazlar, ettiğiniz dualar inşallah kabul olsun. Sağlık, sıhhat versin Rabbim, hepsini yaparız çok şükür. Ee, bugün iftar, sahur ve tatlımı yaparken sizlere bir vlog çekmek istedim. Ee, sizlerle paylaşacağım zaten yaptığım şeyleri. Bunun dışında dün ta, şey vermiştim. İftar yemeği vermiştim. Çok karabalıktı ve çok güzeldi. Yaptığım yemekler çok beğenildi. Çok da güzel geçti bu arada. Ee, öyle yani. Şimdi o zaman hemen kalkıp güzel bir tatlı yapayım. Bu şekilde selam vermek istedim sizlere canlar. Şimdi başlayalım. Şimdi hemen tatlımı yapmaya başlayacağım. Burada tenceremi ve çırpıcımın hepsini hazırladım. Hemen e, muhallebisini yapalım. Şimdi sütümü açtım. Öncelikle yedi bardak süt koyacağım. Şimdi yedi buçuk yemek kaşığı da şuradan çıksın. Toz şeker ekleyeceğim hemen içine. Böyle tepeleme olsun. Yedi buçuk. Hemen bir çay bardağı e, nişasta koyuyorum. Sonra iki bar, çay bardağı da böyle un koyacağım. Hemen ekleyeyim. Bardak daha alalım hemen. Şöyle bir çay bardağı daha ekliyorum. Bir pakette vanilya. Şimdi bu muhallebi güzelce kaynayana kadar bunu ocağa alıp sürekli karıştırarak kaynatacağım. Kızlar şimdi muhallebiyi kaynattım ben. Böyle artık ağırlaşıyor. Bakın ağırlaşıyor ve çırpıcınız içinde dönmeyecek kıvama geldikten sonra bakın şöyle tereyağı olur, tereyyağı olur. Artık evinizde hangisi varsa şöyle içine atıyorum. Altını kapatıyorum. O erince, eriyinceye kadar böyle güzelce bunu karıştırıyorum.
Güzelce karıştırıp hemen soğumaya bırakacağım. O arada bisküvitlerimi blenderdan geçireceğim. Evet, şimdi muhallebi soğurken ben hemen şöyle burçak bisküvitini aldım. Bu üçlü paket bu arada. İki tane paket yetiyor aslında. Ama ben iki buçuk koyacağım. Biraz fazla olmasını istediğim için. Hani iki buçuk koymayı düşünüyorum. Şöyle. Şimdi bunları ezeceğim. Makineden geçireceğim. Ama size bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten hani şu var ya şu. Ben bununla doğruyorum. İster ceviz, fındık, her şeyi doğrayabilirsiniz. Çok da uygun bir fiyata şöyle el blenderı. Ama size şöyle söyleyeyim, gidip hani milyarlar vermenize hiç gerek yok. Bu başka hiçbir şey demiyorum yani. Gerçekten tavsiye ediyorum. Her işi de görüyor. Soğan doğrarken işte bisküvit, ceviz, meviz her şeyi çok güzel pratik bir şekilde yapıyor zaten. Onu da söyleyeyim dedim bu arada. Zaten Instagram hesabımda e, paylaşım yapmıştım bu ürünle alakalı. Hem çok uygun hem bütçeye uygun hem de işimizi çok da güzel görüyor yani. Şöyle bu kadar. Gör, görebilecek misiniz bilmiyorum. Bakın böyle oldu bir paket. Şipşak. Kızlar şimdi bu yaptığım muhallebi böyle dondu, soğudu, tamam mı? Soğuk muhallebinin içine böyle bir bardak soğuk süt, süt ilave ediyorum. Şöyle bir de bir paket krem şantiyi direkt böyle paketiyle ilave ediyorum içine. Şimdi böyle şöyle durun bir dakika. <laughs> Şöyle bunu böyle güzelce blenderdan geçireceğim ki şey olsun, böyle e, topak topak olmaması adına yani. Şimdi kızlar bu böyle çok yumuşak bir kıvam alıyor krem şanti ekledikten sonra. Ben şimdi böyle bardaklarımı da hazırladım. Şimdi önce bir kat bu e, ma, e, muhallebiden dökeceğim hepsini. Anladınız siz bacılarım benim ne demek istediğimi. Kızlar şimdi bakın gördüğünüz gibi hepsine ikişer yemek kaşığı şöyle ekledim. İlk sıralarını tamamladım. Şimdi şöyle bisküvilerden böyle birer kaşık şöyle döküyoruz. Biraz daha koyayım. Sonra şöyle şöyle yapıyoruz ki güzel dağılsın. Bak hemen dağıldı, gördünüz mü? Hemen bu şekilde devam ede ede yapacağız. Şimdi böyle direkt hemen boşaltalım biraz daha. Şöyle yaptığınız zaman hemen direkt yayılıyor zaten. Bisküvileri de hepsini ekledikten sonra şurada dilimlemiş olduğum muzlarım var. İster muz ister çilek. Hani canınız hangi meyve istiyorsa koyabilirsiniz. Hatta ben bunu meyvesiz de yapıyorum. Direkt hani muz falan eklemeden direkt tekrar devam ederek yapıyorum. Şu şekilde muzları şöyle etrafına dizdim. Ortada böyle bir tane attım. Böyle şöyle kenarlarını hemen şöyle göstereyim. Bakın şöyle alın hemen direkt bardağın kenarına yapıştırın.
Kızlar şimdi önce muhallebiyi eklemiştim. Sonra bisküvi, sonra muz. Üstüne tekrar muhallebi ekledim ve üstüne kalan bisküvitim çok olduğu için üstüne bir kat daha bisküvi hazırladım, döktüm. Şimdi burada hazırlamış olduğum çikolata sosum var. Bir saniye. Şimdi bu çikolata sosunu şöyle alıp şöyle en üste güzelce hepsine şöyle döküyoruz. Bu en üst katman oluyor yani. Bundan sonra daha kat yok. Kızlar hemen tatlının son haline göstereyim. Şöyle üzerine çikolata sosu döküp direkt Hindistan cevizi döküp isterseniz meyveyle de süsleyebilirsiniz. Bu şekilde. Bu arada saat bayağı geç oldu. Tatlıyı falan hazır. Şimdi onları dolaba bırakıp direkt iftar hazırlıklarına geçiyorum. Hemen yemeğimi yapmam lazım. Kızlar bu arada e, Şemsettin, bir dakika dur. Bu arada ben yemekleri hazırlarken Şemsettin'e dedim ki gel salataya. Bizim salatacı başımız çok güzel salata yapar bu arada.
Evet, salatayı ben yapacağım.
Gerçekten muazzam yapıyor. İşte ben de yaparken onu da o arada sıkıştırdım.
Havuçu ben vereyim de.
<laughs> O da yapsın hemen direkt. Vallahi. Kızlar hemen size iftar menümü de göstermek istiyorum. Şurada mantarlı tavuk sote yaptım. Şurada pirinç pilavım var. Şurada da yayla çorbası var. Şöyle. Bir de Şemsettin'in yaptığı salata tabii ki. Evet, soframızı hazırladık. Şimdi iftarımızı, iftarımızı açacağız inşallah. Allah hepimizin tuttuğu oruçları kabul eylesin.
Aynen.
Yemeğimizi yedik tabii. Ee, şimdi makineye dolduracağım ama tabii öncesinde dolu olan makineyi boşaltmam gerekiyor. Buradan hep böyle kullanıyoruz, kullanıyoruz. Artık kalanları sonradan komple çıkarmış oluyorum. Neyse, hemen şu makineyi boşaltıp direkt tezgahın üstüne geçeceğim. Evet kızlar, ben geldim <laughs> tekrardan mutfağa, makineyi boşalttım. Yerlerini yerleştirdim, tezgahımı temizledim. Ondan sonra şey, Şemsettin'de böyle güzel bir kahve falan içtik. Oturduk muhabbet sohbet derken işte onlar uyudular. Ben de çocuklarla ilgilendim. Onların yatakları falan derken bu saat oldu. Biraz da telefona baktım işte. Ee, şimdi şu an saat iki buçuk. Ee, ben çayımı falan ocağa koydum, yumurtamı da koydum kaynasın. Güzel bir sahur hazırlayacağım. Öyle şimdi e, kalkıp çayımı falan demleyeyim.
Sonra Ayşenur'la Şemsettin'le kaldırıp beraber sahur yapalım. Kalabalık aile sofralarını çok seviyorum. Sahur olsun, işte iftar olsun, gerçekten çok seviyorum. Ee, bu arada ha, üç tane yumurta koydum. Çünkü hem ben Şemsettin Ayşenur yiyoruz. Küçük oğlanlara ben hafta içleri tutturuyorum genelde. Hafta sonları çünkü futbola falan gidiyorlar ya. O yüzden e, hani yoruluyorlar, susuyorlar diye. Bu sene böyle alıştırma olmasına bir gün tutup bir gün tutturmamaya çalışıyorum ki alışsınlar. İnşallah seneye onlar da tutacaklar. Sahurum da hazır. Şimdi eşim ve kızımı uyandıracağım. Hemen çaylarını falan da doldurdum zaten. Bakın size ne göstereceğim. Burada ne biliyor musunuz bu? Erzurum ketesi. Bunu kayınvalidem yapıyor. Hatta bugün daha yeni yaptı yani. Bugün yaptı. Gerçekten çok lezzetli oluyor ve kayınvalidem de gerçekten çok lezzetlidir. Biz şimdi ailecek güzelce sahurumuzu yapacağız. Ee, şöyle söyleyeyim, ben e, çok fazla uzun video atmıyorum biliyorsunuz ki. Ama e, bu aralar atmayı düşünüyorum artık. Bakalım bu videodan sonra nasıl bir e, sizden nasıl bir destek göreceğim, ona göre devam etmek istiyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz inşallah devamı da gelecek. Hepinize hayırlı sahurlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.